Sayın Başkan, öncelikle burada bulunan bütün milletvekili olarak anayasa ve iç tüzüğe dair taleplerde bulunuyoruz. Zaman zaman sinirlerimiz gerilebilir, zaman zaman taleplerimiz birbirimizi rahatsız edebilir. Biz iktidar partisinin birçok uygulamasına, biz burada çok hukuksuz ve kanunsuz işler yapılıyor olmasına rağmen iç tüzükteki haklarımızı kullanarak tahammül ediyoruz.
Bize hitap edin.
Herkes birbirine tahammül etme mecburiyetindedir. Burası külhan beylerinin iş yapacağı bir yer değil. Sayın Başkan, şimdi karar yeter sayısı ile ilgili divanda bir ihtilaf olduğu zaman sizden beklentimiz iç tüzük gereği siz yoklama ile ilgili bir ekranı açtığınızda 200 kişi dolmuşsa kapatma hakkınız var. Ya da bir evet hayır oylamasıysa 600 milletvekilinin tamamı sisteme girdiyse yine süreyi beklemeden kapatma hakkınız var. Ama henüz milletvekillerinin tamamı oyunu kullanmamışken ekranı kapatmanız burada farklı gerginliklere yol açtı. Bu konuda zannedersem sizin de herhalde genel kurula bir bilgilendirme borcunuz olduğunu düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.